Yine bugün burada bir araya gelmemizin sebeplerinden bir tanesi seksen sekiz yıllık bir acı, seksen sekiz yıllık vahşet, seksen sekiz yıllık halkımızın, büyüklerimizin, atalarımızın, analarımızın çığlıklarının yeri göğü delerek bugüne kadar mücadele ettiğimiz, mücadelesini sürdürdüğümüz bir Dersim soykırımı. Seyit Rıza'nın tarihe geçen iki cümlesi var. Birisi ayıptır, günahtır, zulümdür, evladı Kerbela'yız diyor. Bir diğeri ben sizin yalan ve hilelerinizle baş edemedim, bu bana dert olsun. Ben de sizin önünüzde baş eğmedim, bu da size dert olsun. Bu iki kelimenin içinde tüm Dersim katliamının vahşetinin anlamı var. Orada mücadele var, direniş var, bir soykırım var ve buna karşı bu mücadeleyi yürüten ardılları var. Genç kadınları, genç erkekleri var. Bu mücadeleyi yürütüyorlar. Dolayısıyla eğer bir yüzleşme olmazsa Türkiye'de bir demokrasiden bahsedemeyiz. Bugün Sırrı Süreyya Önder'in de öncülüğünü ettiği, İmralı heyeti içinde yer aldığı Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nın meali budur. O yüzleşmektir. Kürtlerin ve Alevilerin Rahak coğrafyasının, bu coğrafyanın kutsallığını bilerek, görerek eşit yurttaşlık talebini yükseltmektir. Bizler bunun mücadelesini yürütmek zorundayız. dört Kasım Bakanlar Kurulu kararı dünyanın hiçbir ülkesinde yoktur, olmamıştır. Yani bir katliam kararı alıyorsunuz ve bunu meclisten geçiriyorsunuz. Böyle bir şey yok. Dünyanın hiçbir yerinde savaşın sonunda küçük kız çocuklarına ganimet olarak el konulmamıştır. Ama Dersimli küçük kız çocuklarına ganimet olarak el konulmuştur. Biz bütün bunların peşindeyiz. Bunun mücadelesini yürüteceğiz, yürütmeye devam edeceğiz. Kürtler ve Aleviler ve Türkiye'deki Süryaniler, Ermeniler, tüm farklı kesimler, farklı inançlar, tüm halklar eşit ve özgür olana kadar devam edeceğiz. Kürt sorununun çözümü asıl olarak budur. Hepimiz beraber kurtulacağız. Eğer bir kurtuluş olacaksa hep beraber bu kutsal topraklarda, Rayhak coğrafyasında eşit yurttaşlık mücadelemizi hep birlikte sürdüreceğiz. Bir yüzleşme şart. Bunun için mücadele etmemiz gerekiyor. Ne zaman ki mücadele bir demokrasiye evrilir, eşitliğe evrilir, böyle devam edecek bu.